Aferin çocuklar, harikasınız. Kocaman alkış onlara. Hükümetin beslediği medya trolleri, sosyal medya trolleri, siyasetin o hani çok öngörülü, çok kurnaz ve iş bilen aslında iş birlikçi uzantılar. Ne demeye başladılar? Halep'i alıyoruz. Bir anda şu anda bir anda şöyle bir şey çıktı iki gündür. Halep'i alıyoruz. Halep düştü. Ya bakıyorsun Halep'i kim alıyor? Halep'i H T Ş alıyor. Halep'e H T Ş yürüyor. Yani siz şunu mu diyorsunuz? Biz H T Ş ile yani dünkü IŞİD'in, El Nusra'nın bugünkü uzantısı olan, sokaklarda kafa kesen, bulduğu kadına tecavüz eden, ahlaksız ve vicdansız insanlarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti olarak Halep'e giriyoruz mu diyorsun? Sen bırak Halep'i almayı, sen Kıbrıs'ı koru be. Sen adalarını koru ya. Sen kendi misak-ı millini korumaktan acizsin. Sen bu noktadasın. Sen kendi ülken içinde alacağın kararları hür ve bağımsız bir şekilde almayı becerebiliyor musun? Sen bırak Halep'i. Sen yerel seçimden hemen sonra Mehmet Şimşek'i niye göreve getirdin? Niye getirdin? Hani o faizi asla indire çıkarttırmam diyen, faizi yükselttirmem diyen, benim ekonomi politikalarım bana özeldir diyen, faizde nas var diyen Erdoğan, Mehmet Şimşek'i niye getirdin? Seçimde az oy alınca kulağını mı çektiler getirdin? Niye getirdin? Sen önce kendi ülkende bağımsız karar al. Amerika'da seçim oldu, Biden kaybetti, Trump kazandı. Sanki bizim ülkede seçim. Tam bir müstemleke zihniyeti. Sömürü ülkesi olsak bu kadar oluruz. Trump kazandı. kırk beş günü bulmaz kabinede değişimlerle karşılaşırsınız. Niye? Çünkü artık yeni Amerikan yönetimine uygun bir kabine oluşturmamız lazım. Ya sen önce kendi ülkene sahip çık. Halep'i alacakmış. Sen bugün kafa kesenle, Allahu Ekber deyip o maskenin arkasına sığınıp İslam'a ve dine en büyük zararı verenle beraber oluyorsun ve bu bir terör örgütü. Bütün dünya bunu terör örgütü olarak tanıyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de resmi olarak terör örgütü olarak tanıyor. Bununla beraber oluyorsun, Halep'i alacağım diyorsun. Ya Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Buradaki meseleyi çok kısa söyleyeyim ben size. Günün sonunda şuraya da çekiyorlar. Bu giden milis güçler Sünni, oradaki yerleşik halk Şii. Yani bir Şii-Sünni çatışmasının, kavgasının yine altyapısı hazırlanıyor. Ve bu tezgah oluşturuluyor. Ve Allah bizleri de korusun. Bakın Suriye'de gördüğünüz tablo yarın burada da yaşanabilir. Eğer fitneye alet olursak aynısını burada yaşarız. Ama en üzücüsü de şu. Eğer bir üçüncü Dünya Savaşı'nı bugün yaşıyorsak, bu bölgede şu anda Rusya var, İngiltere var, Almanya var, Fransa var, Çin var, Amerika var, İsrail var, Türkiye var. Adını saymadığım daha onlarca ülke şu anda doğrudan veya dolaylı güçlerle, kendisi veya vekil güçleriyle bölgede. Dolayısıyla bu bütün dünyanın savaştığı bir ortam. Ve bundan elli yıl sonra bu bir üçüncü Dünya Savaşı'ydı denirse ve üçüncü Dünya Savaşı'nın iki tarafından bahsedilirse, bir tarafı boş ver. Bir taraf ne olacak biliyor musunuz? Nasıl anlatılacak? Amerika, İsrail ve Türkiye. O üçüncü Dünya Savaşı'nı anlatanlar, o tarihi yazanlar elli yıl sonra Türkiye'yi Amerika ve İsrail'le birlikte anacak. Ve bu hükümet, İsrail karşıtıyım diye yola çıkmış hükümet, Orta Doğu'da Amerika ne istiyorsa harfiyen yerine getiriyor. İsrail ne istiyorsa harfiyen yerine getiriyor. Ne istiyorlarsa. Ya Suriye'yi iki bin on birden beri darmadağın ettin. Darmadağın ettin. Ne huzur bıraktın, ne mutluluk bıraktın. Hiçbir şey bırakmadın. Türkiye'ye ne faydası oldu ya? Ne faydası oldu? üç milyon, beş milyon, on milyon sığınmacının ülkemize gelmesinin dışında bize ne etkisi oldu bunun? Yani sen bu savaşın tarafı oldun ve bu savaştan senin ülken zerre kadar çıkar elde etmedi. Kimin çıkarları vardı? Amerika'nın ve İsrail'in. Bakın bu hükümet Orta Doğu'da Amerika'nın ve İsrail'in polisidir. Başka hiçbir şey değiller.
Hepinize teşekkür ediyorum. Ali Başkanıma hayırlı olsun diyorum.